Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimizde Altınoran firmasının üretmiş olduğu 5 yıl teknolojik koruma sağlayan Quantum Ceramic Wax'ı var. Arkadaşlar şu şekilde kutunun içerisinden çok kaliteli bez çıkıyor. Şu şekilde bir sprey çıkıyor. Ve ürünün kendisi de burada. 100 gram. Şimdi uygulama yapacağız. Aracımız Passat. Bunun altyapısını yaptık. Temizliğini yaptık. Soft 99'da karşılaştırma yapacağız. Burada Soft 99'umuz. Bu tarafa da Altınoran Quantum Ceramic Wax uygulaması yapacağız. Şimdi Soft 99'u uygulayalım abicim ilk başta. Şunu şöyle bir bırakalım buraya. Bakalım hangisi. Soft 99 uygulamasını yapalım. Yalnız burada önemli olan bir nokta var. Aracın altyapısının temiz olması. Biz burada geldik, aracın altyapısını temizledik. Burada kil temizliği yapıldı. Daha sonra burada kil temizliğinden sonra pasta uygulaması yapıldı. İnce hareler alındı. Kaput bayağı bir temizlendi. Ondan sonra uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Evet. Soft 99. Şöyle gösterelim. Sağ tarafa uygulamasını yaptık. Şu an Quantum Ceramic Wax uygulayacağız. Quantum Ceramic Wax üzerinde sürdükten sonra 40 dakika kadar beklemesi gerekiyor. Daha sonra silme işlemine geçiliyor. İçinden çıkan süngeri. Arabanın altyapısı temiz olduğu zaman 3 ila 5 yıl arasında bir kalıcılık olduğu iddia edilen bir ürün. Üretici direkt bize kendisi gönderdi ürünü. Biz de şu an testini yapıyoruz. Bu ürünün bir özelliği daha var. Bu 40 dakika bekledikten sonra ikinci katı da yapmanız gerekiyor. Yaklaşık 48 saat sonra ilk 40 dakikayı bekleyeceğiz. Sonra ikinci katı vuracağız. 40 dakika sonra bir silelim. Aradaki farkı bir görelim hep beraber. Nasıl bir fark olacak? Evet.
İyice yedirdim.
Evet, iyice yedirdin abicim. Beklesin bu şekilde bir. Biz de şu an beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, şu an 40 dakika doldu. Biz şu an kendi içinden çıkan özel beziyle, bayağı bir kaliteli beze benziyor bezde. Ürüne özel. Şimdi bu bezle beraber ürünü güzelce sileceğiz. Silimi nasıl? Zor mu, kolay mı?
İyi. İdare eder.
İyi.
Bu bezle biraz zor siliniyor ama söyleyeyim. Yani gözenekleri biraz fazla açık.
Evet. Ama bir derinlik var boyada.
En son bu tarafıyla komple siliyorsun.
Evet. 5 yıl koruma sağladığı iddia edilen kuantum seramik ürünü altın oran kimyanın. Şöyle geçelim. Karşıdan bakalım. Allah.
Burayı biraz yaklaştı sanki.
Burayı mı?
Çiziklerini biraz çıkardım. Soft 99'da şu an bayağı bir gölgeledi.
Evet.
Bunda biraz çizikler çıktı meydana.
Makineye geçtik, evet. Bazı şeyleri gösterdi. Şöyle bakalım. Bir derinlikte var ama derinlikte kattı. İkisi de güzel. Soft 99 da çok güzel bir ürün. Bu da çok güzel. Bir bantı kaldırıp böyle baksak mı acaba aradaki farka? Buradan bantın olduğu yerde hiçbir şey yok. Şöyle bir geçiş yapalım. Evet. Arabanın
Bant silebiliriz.
bu taraf Soft 99. Bu taraf Açılarını değiştirerekten bakalım. Yani şöyle karşıdan baktığımız zaman ışığın yansımasıyla da kimi alan daha derin gösteriyor. Tabi buraya ikinci kat daha vurulacak 48 saat sonra ve içerisinden çıkan şöyle bir ürün daha var arkadaşlar. Kutunun içerisinde geliyor. Bu da 15 gün sonra tekrardan üzerine uygulama yapılırsa sprey formatında ürün biliyorsunuz bu konu hakkında. Yorumlar kısmına yorumlar yazarsanız sevinirim. Arabanın sağ tarafı Soft99. Arabanın sol tarafı Altınoran Quantum Seramik 10H. Evet arkadaşlar, şu an ikinci katı da uygulamasını yaptım. Şu an beklemedeyim. Bu taraf Soft99. Bu taraf Quantum Seramik Altın Oran. Şu an ikinci katın beklemesindeyim şu an. Yaklaşık bir 40 dakika kadar bekleyeceğim. Tekrardan buraya sileceğiz. Aradaki parlaklık farkını hep beraber görürüz. 48 saat geçtikten sonra arkadaşlar bu işlemi uygulayın. Yağmur su dememesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben ikinci katı da vurdum araca. Şu şekilde söyleyeyim sizlere. Bu taraftaki derinlik gayet belli. Hava şartları çok fazla müsait olmadığı için bir şey testi yapacaktım buraya. Aşındırma testi yapacaktım. Onu yapamadım. Fakat şöyle söyleyeyim ben sizlere. Seramik 10H seramik katkılı ürün bayağı güzel çalışmış. Yani gözle görülür derecede bir şey var. Şu aradaki bantı da çekelim. Hep beraber bir aradaki farkı görelim isterseniz. Şöyle zaten bandı çektiğim zaman bir kere bantınızı da şöyle yapacak olursak, gösterecek olursak arabanın sol tarafına bakarsanız çok daha iyi anlarsınız demek istedim. Boyanın üzerinde sağlam derinlik çıplak gözle gözüküyor. Biz tabii bu boyanın altyapısı temiz. Onu söyleyeyim sizlere. O şekilde yaptık. Şöyle göstereyim sizlere. Hidrofobik etkisi tartışılmaz derecede çok güzel. 48 saatin üzerinde yağmur yağdı aracın üzerine. Su damlacıkları hala gitmedi. Bize hava şartları düzelsin diye bekledik. Birazcık daha bugün hava güzel olunca ben de çekimi tamamlayayım dedim. Sizlere göstermek açısından. Şu şekilde göstereyim sizlere. Yani boyaya katmış olduğu derinlik bayağı güzel. Şuradan kameradan nasıl yansıyor sizlere bilmiyorum ama Bir de bu tarafa bakalım şöyle. Bu taraf Soft99. Bu taraf seramik, kuantum seramik. Yani kuantum seramik zaten içerisindeki 10H seramik gücüyle boyaya vermiş olduğu derinliği ben görebiliyorum açıkçası buradan. Bu tarafta da Soft99 da kötü bir ürün değil bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O wax tarzında bir ürün. Bu direkt seramik tarzında bir ürün. Yüzey bayağı pürüzsüz. Evet arkadaşlar, bir de bunlara bir su testi yapalım. Biliyorsunuz bu taraf Soft99, sağ taraf, sol taraf altın oran seramik. Şimdi su testinde bir yağmurlama testini yapalım önce. Soft 99'a hidrofobik etkisi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Malzeme güzel. Kötü malzeme değil. Şuraya bakalım. Burası da altın oran. Allah şöyle gösterecek olursak sular nasıl yüzeyde damla damla kaldığını görüyor musunuz? Burada çok daha fazla kalıyor. Burada da kalıyor. Kalmıyor değil. Hiçbir yalan yok. Yağmurlama yapıyorum. Evet. Burada daha yuvarlak sular, su tanecikleri duruyor. Burada bu şekilde duruyor. İkisinde de hidrofobik etki mevcut arkadaşlar. Şimdi bakalım bir de suyu şey yapalım. Normal akıtalım. Evet, şimdi suyu bir de normal akıtalım bakalım. Burası altın oran. Suyun yüzeyine nasıl kaydığını görüyor musunuz? Burası Soft99. Burada çekim bu şekilde. Buradaki su iticilikle buradaki su iticilikle arasındaki farkı görüyor musunuz? Burası biraz daha hızlı seramik ürün olduğu için. Yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.